Abi neredesin amına koyayım? Adam yok kanka. Oğlum adam çanta hesapla mı oynuyor amına koyayım? Lan ölmüyor ki.
Son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Nerede?
Bir
Lan hadi senize amına koydumun oğlu. Ya ne sakin ol amına koyayım. Neyle hangi silah ölüyoruz ya? Biz boşuna ödüyoruz amına koyayım bu kadar parayı.
Ben gene Şaban olacağım. Olmaz olmaz, Şaban yok artık. Şaban.
Ben böyle milletin ta anasını sikeyim ya.
Oğlum o nasıl geçti lan senin oradan?
Bir düşman kaldı.
Ne seviliyor bu ya?
<laughs> Bilmiyorum ki sana.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum.
Amına koyayım ya. Ben boşta kime dokuz veriyorum. sekiz lira vereyim. Ben de alayım hepinizin anasını sikeyim.
Kaç abi?
Sesleri salıyorum.
Ondan sonra oyna.
Smoke içinde, yemin ederim smoke içinde bu çocuk. Vallahi bak.
Sola duvara. Aha.
Çocuk. Yaparım aleme. Ne ne. O kaçta chamber varmış lan, daha yeni gördüm ama.
Gözlerini
Helal lan sana.
Ananı sikeyim lan lan adam sandım ya.
Daha iyi nişan.
Bana biri var mı yok? En sevdiğim. Ne oluyor oğlum? Allah'ım teşekkür ederim.
İstedi. Ya kulağa kulağa vallahi şu smoke'ları düzgün at, bu ne amına koyayım. Ya buna bak, ya buna bak. Abi bak.
Ya kanka arkama bak.
İçini sikeyim, ben de şu an kıracağım kulaklığımı.
Yok edin.
Aha. Geldi.
Be.
Olmadı. Oğlum ben ele bot kasmaya.
Düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Yapmasın.
Yakala.
Ne gör?
Arka geldi, arka geldi.
Acıdı mı?
Nice lan.
Pikte ne olur pikte.
Madem oynamak istiyorsunuz.
Oğlum yakın pikliyor la çocuk. Amına koyayım, ne yapıyorsunuz o valla deli.
Duvar atayım mı ya?
Spike A'da düştü.
Ya kanka. Ya erkeksen piklersin. Ya ne oldu? Ulan pikli. Hadi. Ne oldu lan?
Tam kafadan.
Ne oldu çocuğu? Ne oldu? Ne oldu?
A'da düşman görüldü. A'da düşman görüldü. Bir düşman kaldı. Görevin daha bitmedi.
Ee, benim kafayı.
Bana one tap atarım. Bana olsa no scope atarım.
Baksana ya, baksana ya.
Bana olsa no scope atarım.
Baksana ya.
Ne yapıyorum?
Ya bu da öldü.
Dolduruyorum.
Ya şöyle smoke atan bir insan takıma yenilmeyelim lütfen ya.
Yerde kal.
Allah'ım
Aa, bak line-up'ın geldi. Ananın amına geldi ama. Aziz, evli adamız.
Tamam işte deneyim.
Burada lan.
A'da düşman görüldü. Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Sağa gitti. Ya kanka Allah'ını seversen yapma. Ağlayacağım şimdi ya.
Ananısını ama be kanka böyle.
Ne görecekler ki? Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum Jet'e bak.